Evet arkadaşlar, biz şimdi pazarcı olmaya gideceğiz.
Ne satacaksınız peki çocuklar?
Satacağız.
Kavun satacaksınız.
Evet.
Hadi bakalım gidelim. Açın kapıyı.
Domates, biber, patlıcan. Domates,
Evet arkadaşlar, şimdiden moda girdi bunlar.
biber, patlıcan. Domates, karpuz 30 lira.
Bu tarafa bak.
Karpuz 30 lira.
Evet, Miraç Mira karpuz satıyorlar. Az kaldı.
Karpuz 30 lira. Karpuz 30 lira. Wow. Ay 40 lira patlıcan. Abi var ana.
Evet Miraç Mira.
Güzel güzel patlıcanım var. Güzel güzel patlıcanım var.
Her şeyi bitirmişsiniz.
Evet.
Domates kalmamış, salata kalmamış.
Evet, onları
Ne zaman alacaksınız?
birazdan alırım ben.
Tamam.
Buraya
Evet. Mira hesap yapıyor.
yarış yapacağız, tamam mı?
Evet arkadaşlar, Miraç Mira yine kendisine göre bir oyun buldu. Yarış yapacaklarmış.
Evet.
Bakalım hangisi kazanacak. Ben başlatınca başlayın, tamam mı? Bekleyin. Bekleyin, ben başla deyince. Hazır mısınız? 3, 2, 1, başla. Evet, Miraç önde gidiyor arkadaşlar. Mira da çok hızlı. Mira yavaş. Mira atak attı. Beni geçtiler. Kamerayı çeviriyorum. Mira'ya bir atak attı. Miraç kazanan. VAR'a gidiyoruz. VAR'a gidiyoruz. VAR'a. VAR'a gidiyoruz. Kimin kazandığını görmedik. Evet, VAR'a baktık. Kazanan Mira. Evet, kazanan Mira çıktı arkadaşlar. Tekrar istiyor Miraç. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Evet arkadaşlar. Herkes yerini alsın çocuklar. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Biraz geriden alıyorum video için. Başla deyince bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi başlatacağım. Hazır mısınız? 3, 2, 1, başla. Evet, Miraç önde gidiyor bu sefer. Mira. Mira çok atak attı. Miraç kazanan Miraç. Evet arkadaşlar.
Para verdi para.
Evet.
Paralar çıkıldı para. Arkadaşlar şimdi yarış yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak? 200 TL'ni kim kazanacak?
Bakalım kim kazanacak 200 TL. Hadi.
Evet.
Mira koş, Mira koş, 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 koş. Mira daha hızlı, abin kazanmak üzere. Evet, kazanan Miraç. Evet Miraç, sen kazandın. Ne oldu Mira? Karınca mı var?
Evet.
Nerede? Şu mu?
Baba bu.
Şu mu?
Şu.
Bu mu karınca?
Evet, demek Evet.
Bundan mı korkuyorsun?
Bir şey yapmaz ki. Yapar. Baba bir şey yapmaz ki.
Bilmem Mira yapar mı? Eğil bir bak bakalım.
Bence.
Miraç kardeşin karıncadan korkuyor. Nasıl geçeceğiz eve şimdi? Mira nasıl geçeceğiz eve?
Bir şey yapmaz ki bak.
Ne yaptın Miraç?
Elimi uzattım, bir şey yapmıyor. Elimi bir şey annene veriyor. Bak annene
Karınca çekirdeği alıyor.
Bak annene sallanıyor. Bak annene
Oo, ne yapıyor?
Annene sallanıyor. Bu onları sevsek mi?
Karıncayı mı seveceksiniz?
Evet. Bir şey
Bilmem. Mira hani sen korkuyordun?
Evet abi. Yardım olsun.
Evlerine yemek götürüyorlar.
Baba ona yardım olsun.
Hı?
Bak kucağıma yardım olsun.
Yardım mı olsun?
Evet.
Dikkat edin ama öldürürsünüz. E biz şimdi eve nasıl gideceğiz? Mira geçemiyor.
Onları aşağı atmak zorunda kalacağız.
Karıncaları aşağı atmak zorunda mı kalacağız?
Evet.
Aa, kucağına al diyor. Beni kucağına al diyor. Alamam Mira'yı, geçmek zorundasın. Mira geçmek zorundasın.
Baba anne karınca var.
Ya bir şey olmaz karıncadan, kenardan geç. Bak abin sana yer açıyor.
Tamam.
Ama karıncaya zarar vermeyin.
Şurada da karınca var.
Günah.
Şurada da karınca var.
Orada da mı karınca? Oğlum kızım her yerde karınca var.
Evet.
Değil mi abisi?
Bir şey yapmaz ki.
Yapmaz mı?
Evet bak. Elimi uzattım bir şey.
Bak şimdi abin çıkıyor. Çık abisi. Bak çıktı. Evet.
Ne diyor? O da yardım olsun burada. Bir şey yapmıyor, o da yardım olsun.
Evlerine mi götürüyorlar yemekleri şimdi? Karınları mı acıkmış?
Yok.
Nereye gidiyor? Aha. Abin karıncayı atıyor.
Aa, yardım olsun diye yapıyor.
Yardım olsun diye. Hiç inandırıcı gelmedi ama.
Ama
Hop. <laughs> Allah çarptı Miraç. <laughs> Karıncaya yaptı diye Allah çarptı Miraç.
deli ısırıyor.
Düştü. Düştü Miraç. Karıncaya zarar verirsen olacağı bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Allah'ın sopası yok.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Karıncaya zarar verdi ve düştü. Ve şimdi biz de eve gidiyoruz. İnşallah eve girebileceğiz.
Size kocaman.
Yoksa bu akşam burada yatacağız gibi Mira giremiyor.
Kocaman evde. Size.